Selam can dostlar. Yeni bir haftanın içerisindeyiz. yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi günündeyiz ve gökyüzü bize neler anlatıyor anlatmadan önce her zaman olduğu gibi şifa enerjilerimizle ve pozitif enerjilerle başlıyoruz. Kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim. Oldu. Evet, yepyeni bir haftanın içerisindeyiz ve Ay Terazi burcunda hareketine devam ediyorken biz ilişkiler, aynı zamanda adalet, ortaklıklar, işte sanat, bunlarla alakalı pek çok gündemimizin başlayacağını biliyoruz. Ve bu hafta Güneş de Kova burcuna geçiyor. Bu da demek oluyor ki sevgili kovalar, doğum gününüz kutlu olsun şimdiden. Bütün kovaların doğum günlerini kutluyorum. Ve bu hafta gerçekten de herkesin hayatında büyük değişimlerin, dönüşümlerin oluşacağı bir haftanın içerisine girmiş bulunuyoruz. Çünkü Güneş ve Plüton Kova burcunda buluşuyorlar ve bu buluşma sonucunda hepimizin hayatında bir güç, bir farklılık, bir değişim, bir dönüşüm e, gerçekleşecek demek oluyor. E, Salı günü ise işte birazcık dikkat etmek gerekiyor. Ayla Lilith'in böyle zorlayıcı bir açısı var, bir kavuşum açısı var Terazi burcunda. İstenmedik bazı hani ilişkilerde olabilir, bu hukukta olabilir, bu diplomatik ilişkilerde böyle kanma, kandırılma, böyle nasıl söyleyeyim, birazcık sanki hani bir şeyler yalan söyleniyor ya da söylenen yalanların ortaya çıkışı gibi bazı konuların, gündemlerin ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Peki Perşembe günü ne oluyor? Perşembe günü ise Merkürle Mars'ın karşıt açısı var ve bu da bizim hani konuşmalarımızda, söz, sözlerimizde biraz daha böyle sert olma ihtimali var. O yüzden de biraz daha hani konuşmalarımızı, yapacağımız anlaşmaları, sözleşmeleri biraz daha hani daha yumuşak yapmaya çalışmak lazım. Ya da oluyorsa, bunları söylüyorsak hemen kendimizi geri plana atıp şöyle bir nefes alıp, aa, bu Bu yüzden bu kadar sert çıktım, kusura bakma deyip devam etmek lazım ama dikkat edilecek bir noktada burada kandırılma ve aldatma, aldatılma, yalan söylenme, böyle arkadan iş çevrilme gibi durumların da olabileceğini bilmekte fayda var. Çünkü bu Merkürle Mars'ın karşıt açısına Lilith de eşlik ediyor ve bir T kare oluşturuyor. Burada birazcık hani zorlanmaların olabileceğini gösteriyor. Bireysel hayatlarımızda ya da ülkeler arasında bu, bu gerçekleşme durumu mevcut. O yüzden de hani bunlara birazcık daha özenle, biraz daha hani aklı selim davranmak gerekiyor diyebilirim. Cuma günü Ay sınır dışı bir hareketini devam ettirecek. Mars hala sınır dışı devam ediyor. Yani hani tam olarak yapmak istediğimiz bir şey var da yapamıyoruz gibi e, olabilir. Ya da hareket etmek istiyoruz ama fazla bir hareket edebilir, e, edebiliriz ya da kontrol edemediğimiz bir gücün olduğunu söyleyebiliriz. Ay da sınır dışı tekrar hareketine başlıyor. Cuma günü hani duygularım nasıl, nedir, ne değildir, böyle duyguları tam olarak kontrol etmekte zorlanılabilir. O yüzden de buna da birazcık dikkat etmek gerekiyor ama yine de şöyle bir durum var. O dönemde daha yaratıcı fikirler de çıkabilir. Yani Uranüs'ün ve Juno'nun da eşlik ettiği güzel açılar var. O yüzden de biraz daha böyle hani Cuma günü yaratıcı fikirler, o hani duygularımızı kontrol edemediğimiz şeylerde belki orada çok yaratıcı, çok güzel sonuçlar elde edebiliriz. Belki biraz daha hani para nasıl kazanılır ya da başka şekilde ilişkiler nasıl düzelebilir şeklinde de gerçekleşebilir. Şimdi hızlıca Koç burcundan Balık burcuna kadar neler olacak onlara birazcık bir bakalım. Şimdi çünkü Güneş Plüton'la kavuştuğu için pek çoğumuzun hayatını, hepimizin hayatında köklü değişiklikler olacak. Şimdi koçlar kalabalık ortamlar, arkadaş çevreleri ve şanslarının biraz daha iyi olabileceği, burada güç kazanabileceği, hani sözünün dinletebileceği bir süreç olabilir. Ev, aile, yuva konuları epey hareketli gözüküyor koçların. Onlar böyle hem babaları hem aileleriyle alakalı pek çok koşturmacalı bir sürecin içerisine giriyorlar diyebiliriz. Eşleriyle olan bazı sorunlar varsa bunları çözümlemekte fırsatlar yakalayabilirler. Çünkü biraz daha böyle hani o gücü eline e, alarak farklı fikirler, farklı e, düşünceler, farklı yollarla e, eşleriyle alakalı ya da ortaklarıyla alakalı pek çok e, hani çözüm yolları üretebilirler. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey işte o Merkür, Mars ve Lilith'in bulunduğu o tek kare biraz daha hani sert söylemlerden olabildiğince kaçmak gerekiyor. Bu sadece Koç burcu için değil, bütün burçlar için de geçerli olacak. O yüzden de hani bunu tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Ee, yanlış anlaşılmalara, e, yanlış e, yerlere gidecek sözler, davranışlar, hareketler olabilir. Çok zorlayıcı durumlara düşülebilir. Buraya çok dikkat etmekte e, fayda var. Aynı zamanda imzala atarken, işte anlaşma, sözleşme yaparken bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. Yani orada e, gözünüzden kaçacak bir şeyin olmaması, eğer varsa bile bunu gördüğünüzde yüksek tepkiler göstermemeye çalışmak lazım. Biraz daha hani sakin davranışlar göstererek biraz daha hareket etmekte fayda var diyorum. Boğalara geldiğimizde işleri, iş, kariyerleri, anneleriyle alakalı pek çok şeyin değişeceği bir döneme girdiler. Yani kadersel alanlarında bir değişim ve dönüşüm yaşayacak boğalar. O yüzden de biraz daha hani sağlıklarına da biraz dikkat etmelerinde fayda var. Kardeşleriyle alakalı bazı gündemler olabilir. Bu süreçte işte yakın çevreleri, kardeşleriyle olan iletişimde bazı zorluklar yaşanılabilir ya da bu zorlukların üzerinden gelebilecek çözüm yolları üretilebilir diye söyleyebiliriz. İkizlere geldiğimizde ise ikizler, onlar eğer sosyal çevreli, yani sosyal sorumluluk projeleri varsa ya da e, internet üzerinden bir iş yapıyorlarsa ya da bir mahkeme sonuçları varsa burada onlar için bir güç, bir güç kazanma geliyor diyebiliriz. Yani daha çok uzman oldukları alanlarda pek çok konuyu anlatabilme, söyleyebilme ve bunları hayata geçirebilme noktasında bu enerjiyi kullanmalarında fayda var diyorum. Parasal kazanma noktalarında, kendilerine olan özgüvenleri noktalarında da epey bir şanslı gözüküyorlar ama yine harcamalarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Konuşmalarına yine onlar da çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Başka yerlere gitmeyecek şekilde konuşmaları, uzman oldukları alanlarda bu mesela işte internet üzerinden video çekiyorlarsa ya da başka bir şey yapıyorlarsa, bunun gibi bir e-ticaret yapıyorlarsa buralarda güç kazanmak gibi durumları var. Belki yurt dışına çıkacaklar, belki yurt dışında bir iş bulacaklar. Bununla da alakalı gündemler olabilir. Sevgili yengeçlere geldiğimizde onlar da işte artık bugüne kadar yaşadıkları pek çok krizin çözümünü bulup artık buradan çıkış noktasına gelecekler diyebiliriz. Belki evlenecekler, belki taşınacaklar, evleri, yuvaları, aileleriyle alakalı pek çok gündemin ortaya çıkacağını, yaşadıkları krizleri artık bir son noktayı koyup yakın arkadaş çevrelerinden, dostlarından destek alarak belki bir ortaklık kuracaklar, belki bir evlilik teklifi alacaklar. Kendilerini böyle biraz daha hani e, anlatabilecekleri ortamları e, bulacaklar diyebiliriz. E, gelelim aslanlara. Aslanlar onlar da yedinci evlerinde bunu karşılayacaklar. Kova'daki o Plüton ve Güneş'in bulunduğu e, evlilikleriyle, eğer bekarlarsa evlenecekler. Evlilerse, sorunları varsa bu sorunları çözmek için bir güç kazanacaklar. Ortaklıkları varsa bu ortaklıklarıyla alakalı pek çok değişim ve dönüşümü, problemleri çözme noktasına gelebilirler. O yüzden de biraz daha hani düşüncelerini, kafalarında bazı düşünceler vardır. İşte bu düşünceleri kontrol etme, değiştirme, dönüştürme, iç savaşını tamamlama, artık hani e, içeride bir savaş varsa bu savaşı tamamlamak e, noktasında iyi gelebilir. E, bir de hani sağlıklarına da birazcık dikkat etsinler. E, çok büyük bir şeyler olacağını düşünmüyoruz ama biraz daha hani sağlık konusuna dikkat etmelerinde fayda var. Evcil hayvanları varsa bunlara da birazcık e, dikkat edebilirler. Kariyerleri noktasında gerçekten de iyi bir kariyer e, yapma buradan destekleniyor. Belki bir e, terfi alabilirler ya da başka bir e, şekilde E, iş değişikliği ya da sürpriz yaptıkları bir projenin sonucunda sürpriz güzel gelişmeler e, yaşanılabilir. Taşınma e, olabilir. Bu tip e, olaylar e, sevgili aslanları bekliyor diyebiliriz. Sevgili başaklara geldiğimizde onlar iş hayatlarında bir değişim ve dönüşüm yaşıyor olabilirler. Onlar biraz daha böyle hani artık e, rutinleri değişiyor. Yaptıkları e, işlerde bir değişim, dönüşüm. Bugüne kadar e, yaptıkları koşturmacaların biraz daha farklı, daha güç kazandıkları iş konusunda e, olabilir. Günlük e, yaptıkları işler konusunda da bir güç kazanıyorlar ve değişim, dönüşüm gerçekleşiyor burada. E, biraz e, sağlıklarına da dikkat etsinler. Bunun arkadaş çevrelerinden büyük destekler alabilirler. Şanslı bir zaman dilimi diyebiliriz onlar için. Ee, uluslararası eğer herhangi bir iş yapıyorlarsa, e-ticaret yapıyorlarsa bunlarla alakalı da hani sürpriz gelişmeler e, yaşanılabilir. Böyle anlaşma, sözleşme kardeşleriyle de e, olabilir ya da böyle yurt dışı bağlantılı bir iş anlaşması da yapabilir sevgili Başaklar diyorum. Sevgili terazilere geldiğimizde onlar eğer çocukları varsa çocukları kendilerini gösterecekleri alanları görecekler, gösterebilecekler. Kendilerinin güç kazandığını, aile yuva olarak güç kazandıklarını, yuvada bir değişimin, dönüşümün olabileceğini, parasal konularda biraz daha hani bir para girişinin ama biraz da çıkışının olabileceğini, kredi almak istiyorlarsa kredi sonuçlarının onun için iyi bir sonuç gelebileceğini söyleyebiliriz. Eğer şey varsa, hani böyle miras konuları falan da varsa bu miras konularında onlara belki hani sürpriz bir gelişmede miras konularındaki mahkemelerde düzenlenebilir. Akreplere geldiğimizde onlar aile, yuva konularında bir değişim, dönüşüm, babalarıyla alakalı bir durumları olabilir. Eğer mahkemeden bir sonuç almayı bekliyorlarsa orada birazcık zorlanmalar olabilir. Akrepler birazcık zorlanacaklar gibi gözüküyor. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim sevgili akrepler. Eğer böyle sürpriz bir evlilik kararı da alabilirsiniz. Kendi hayatınızda değişim ve dönüşüm, yeter artık bekar kalmak istemiyorum deyip evlenmek de isteyebilirsiniz. Böyle bir sürecin içerisinde olduğunuzda söyleyebiliriz. Sevgili yaylarda Onlar da yakın çevreleri, komşuları, kardeşleri, onlarla alakalı pek çok değişim ve dönüşümü e, görecekler. İlişkilerinde belki e, çevrelerini değiştirecekler, eğitimlerini değiştirecekler. Bu konular biraz daha fazlasıyla gündemde olacak. E, parasal konularda, kredilerde biraz ödemede zorluk yaşanılabilir. Burası biraz onlar için zorlayıcı bir etken olabilir ama biraz da hani e, rutin hayatlarında da bir değişim ve dönüşüm gerçekleştirecek. Bu yakın çevresindeki değişim rutin e, kendi rutin hayatlarında bir değişimi, düşünce yapısındaki bir değişimi gerçekleştirecek diyebiliriz. Sevgili oğlaklara geldiğimizde onlar biraz daha hani parasal konular, kendilerine özgüvenleri noktasında e, bir değişimi, dönüşümü e, yaşayacaklar. Biraz daha belki daha fazla para kazanacaklar. Belki daha fazla böyle orada bir güç kazanacaklar. Kendilerine özgüvenlerini kazanacaklar. Eşleriyle alakalı ya da ortaklarıyla alakalı birazcık zorlanmalar, orada bazı fikir ayrılıkları, tartışmalar olabilir. Bunlara birazcık dikkat etmekte fayda var ama buradan da yine de güç kazanma olabilir. Şans evleri gayet güzel çalışıyor. O yüzden de biraz daha şanslarına da güvenebilirler diyebiliriz. Kovalara geldiğimizde onlar hayatlarını, değişimini çok net bir şekilde görecekler. Hayatları değişecek. Belki bir iş değişikliği yapacaklar. Belki ülke değiştirecekler. Belki de hani bir şekilde yükselecekler. Bulundukları mevkiden bir yükselişe, bir güç kazanıyorlar çünkü. Özellikle hani bu ocağın sonu, Şubat'ın başı gibi dünyaya gelenler, onlar biraz daha fazlasıyla güç kazanmış olacaklar. Ellerine o gücü elde edecekler ve bazı düşüncelerini değiştirecekler. Artık bugüne kadar baktıkları bakış açıları değişecek diyebiliriz. Artık hani bugüne kadar böyle düşünüyordum ama bundan sonra bu şekilde düşüneceğim diyebilirler. Ev yuvalarıyla, işleriyle, evleriyle alakalı pek çok gündeminde olacağını söyleyebiliriz. Sevgili balıklara geldiğimizde onlar on ikinci evlerinde değişimi yaşayacaklar ki bu da e, iç dünyalarını tamamen değiştireceklerini, bugüne kadar düşündükleri, yaptıkları pek çok şeyin artık e, bırakıp başka bir şeye başlayacaklarını, güç kazandıklarını, ruhsal bir e, gücün kazandıklarını, belki hani Biraz daha e, mistik konulara, biraz daha böyle e, astrolojiye merak e, salma, onların biraz daha fazlasıyla hani bu konularla ilgilenme durumları gerçekleşebilir. Arkadaşlarıyla e, ve yakın çevreleriyle iletişim kurarken biraz daha sakin kurmalarında ya da onların e, onu aldatma ya da onun aldatma konusuna dikkat etmekte fayda var. Anlaşmalar, sözleşmeler, yolculuklar noktasında şanslı bir zaman dilimi, yolculuklara çıkabilirler, e, uzak yerlere gidebilirler. Oralardan hani biraz daha e, işleri varsa oraları çözme noktasında ayarlayabilirler diyebiliriz sevgili balıklar. Bu e, haftaki bütün burçları tek tek bu e, saydığım için biraz video çok e, uzun oldu gibi ama bence dinlemelisiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Sevdiğiniz insanlar, dostlarınız hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın.